Dedik ya, yurt dışındaki uçan kuşun kanadından esen yelden etkilenen bir borsamız var. Ne yazık ki her gelen haberde ya pozitif ya negatif, daha çok negatif etkilenen bir borsamız var. Hep diyoruz ya, o dirençleri geçmemiz lazım. Kat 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 geçmemiz lazım. Dirençlere doğru yükselişe geçiyoruz. Sektör olarak bazı şirketler güzel performans gösterirken bazıları şöyle bir arkasına bakıyor. Ya kimse gelmiyor diyor, ben de geri düşeyim diyor. Ne yazık ki bugün borsamız yine o direncin altında kaldı ve 200 günlük hareketli ortalamaya biraz daha yaklaştık desek. 124 milyar TL'lik bir hacim var. 671 milyon TL'lik bir ne yazık ki çıkış yaşandı. 1.73 düşüşle, %1.73 düşüşle. Şöyle bir endeksimize baktığımızda daha önce de birçok defa çizdiğimiz hani yükselen dipler, yine yükselen dipler, o yükselen dip tekrar kırıldı arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalamanın aslında altına sarkmışız. 100 günlüğü bir türlü geçememişiz. Bakın şurada mavi olan 200 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmışız. Biz de daha gelmedik diyoruz ama 20 günlük, 50 günlüğü, 50 günlüğe gelmişiz, dokunmuşuz tekrar. Evet. Bir oh çekmemiz için, bir rahatlamamız için şu 100 günlük hareketli ortalamayı önce geçmemiz lazım. O da 9500'lerden geçiyor. Ondan sonra psikolojik sınır 10.000 sınırını aşmamız lazım. Şu bölgede arkadaşlar bakın şurada şu dikdörtgenle çizdiğimiz bölgede daha önce de bu bölgede çok oyalandık. Tekrar o bölgenin içine girip hani biraz şurada belki toparlanma aşamasında olup tekrar yükselişe geçmemiz lazım. Şöyle bir halka arzlarımıza baktığımızda son 31 halka arzımızda ne yazık ki halen 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 şirketimiz negatif. Arz fiyatının altında. Günlük negatif demiyorum. Bakın ilk halka arz olduğu günden bugüne kadar arz fiyatının altında seyrediyor. Ne yazık ki 9245 puanda kapattık. Şöyle baktığımızda çok kötü performans gösteren Seymen kardeşler eksi 40 zarar. Halka arz olduğundan bu yana. Koç Metalurji eksi 27, Koton eksi 38, Lilak eksi 28, daha fazla olabilir, buna bakarız. %12 Bor Şeker, %11 Mogan. İyi performans gösteren %171 Patek, Pasifik Donanım Yazılım, %263 Odin Teknoloji, %180 Altınay Savunma, %165 Efor Çay. Beklemediğimiz şirket değil mi? Güzel performans göstermiş. Şöyle bir grafiğimizi de tam olarak baktığımızda halen ne yazık ki Kırmızı son geldiği rakam halen ne yazık ki arz fiyatının altında olan çok şirket var. Maviler arz fiyatı, mavi dikeçler, kırmızı dikeçler şu anki fiyat arkadaşlar. Ne yazık ki halen halka arz hisselerimiz, bebek hisselerimiz, o sektör olarak hoşumuza giden, ileride iyi para kazandıracak dediğimiz şirketler halen ne yazık ki arz fiyatının altında. Bugün bir de güzel haber geldi aslında. Güzel haberi kötü yorumladı piyasa. Ford'dan %900 bedelsiz sermaye arttırımı geldi. Instagram'da bir küçük video yayınladık. Short video yayınladık. Orada dedik ki ya Ford'da bile mi haberler önceden alındı? Bedelsiz sermaye arttırma haberi gelecekti de 900, 860 liralardan toplandı. 1100 liralara geldiğinde satıldı. Yani gerçekten inanamıyoruz. Hani bir Hektaş değil ki, bir Sasa değil ki, bir Kontrolmatik değil ki bu şirketler bedelsiz sermaye arttırma haberini daha önceden alsınlar. Demek ki oluyormuş. Yani ona yoruyoruz artık bugünkü satışı. %4,5 düştü arkadaşlar ya. %4,5 düşen bir Ford ve bedelsiz sermaye arttırımı haberi geldiği gün. Yazık. Yazık. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.